İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde iki bin yirmi beş yılı mezarlık tarifesi onaylandı. Boş mezar yerleri için ücretler yedi bin yüz elli iki lirayla yüz on bir bin altı yüz otuz iki lira arasında değişirken gasilhane, tabut ve defin işlemleri ücretsiz olacak. Tabutlu defin yedi yüz kırk liradan bin yüz seksen dört liraya, kabir nakli üç bin yedi yüz otuz liradan beş bin dokuz yüz altmış sekiz liraya yükseldi. Briket lahit mezarlar için fiyatlar bin sekiz yüz elli liradan üç bin yedi yüz liraya çıktı. Birinci grup mezarlıklar içinde olan Zincirlikuyu, Karacaahmet gibi bölgelerde boş mezar yeri ücreti altmış dokuz bin yedi yüz yetmiş liradan yüz on bir bin altı yüz otuz iki liraya çıktı. İkinci grup mezarlıklardan Edirne Kapı Şehitlik gibi yerlerde ücretler yirmi yedi bin dokuz yüz seksen liradan kırk dört bin yedi yüz seksen sekiz liraya yükseldi. Üçüncü grup mezarlıklar içerisinde yer alan Kilyos ve Çekmeköy gibi alanlarda boş mezar yeri fiyatı dokuz bin üç yüz otuz liradan on dört bin dokuz yüz yirmi sekiz liraya çıktı. Dördüncü grup mezarlıklarda ise köy statüsünden çıkan bölgelerde en düşük fiyat yedi bin yüz elli iki lira oldu. Gayrimüslim mezarlıklarında boş mezar yeri ücreti on dört bin beş yüz elli liradan yirmi üç bin iki yüz seksen liraya, çocuk cenazesi için yer bedeli ise üç yüz kırk liradan beş yüz kırk dört liraya yükseldi. Meclis kararına göre gasilhane hizmetleri, cenaze nakilleri ve defin işlemleri ücretsiz olmaya devam edecek.